Evet, bu da bizimkilerin kuzeni oluyor. Teyze oğlu. <laughs> Kaç yaşında enişte bu?
9-10 aylık daha.
9-10 aylıkmış gördüğünüz şu kocaman kedi.
Dev gibi bir şey. Bir canavar.
Ay. Tetikte bekliyor.
Ben gidiyorum o zaman.
Teyze siz parka geliyor musunuz?
Allah, her an atlamak üzere gibi vallahi. Ay, ay. Yakında size bizim kedilerle kuzeninin karşılaşmasını da çekerim inşallah. Ama şu durumda tabii ki karşılaştıramıyoruz onları. Çünkü çok küçük bizimkiler. O yüzden zarar verir mi vermez mi bilmiyoruz. Değil mi kuzum? Değil mi aşkım? Tatlım benim. Oo, oy. Balım balım. Allah'ım patilerine bayılıyorum bunların ya. Çok güzel sizin patilerini yesinler.
Ben dokunamıyorum ki. Isırır diye korkuyorum.
Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay yap bakalım. Yumak. Yumak. Bay bay yap.
Kuyruğuyla.
Kuzucuğum. Hadi bay bay yap. Hadi kuyruğunla yap. Evet, bay bay diyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.